Saman ticareti yapıyoruz. Ee, çiftçiye hitap ediyoruz. Hayvancı için fiyatlar, maliyetler çok yüksek. Yani bu şu son bir ay içerisinde hayvan fiyatları biraz, e, et fiyatları biraz yükseldi. Biraz nefes aldı hayvancı. Hay, e, bugün piyasaya baktığınız zaman hani yiyen besici, besicinin haricinde et yiyen kasaba falan gittiğin zaman et fiyatı yüksek görünüyor ama bir de maliyet tarafına bakmaları lazım. Çünkü hayvan sayısı bu maliyetler yüzünden çok azaldı. Çok düştü. Samanın maliyetini yükselten tek kriter akaryakıttır bana göre. Ve işçi maliyeti. Bunun ikisinden harici samanın maliyetini yükseltmez. Dönelim geriye bakalım. Biraz önce de söylediğim gibi bundan beş altı ay önce mazot yirmi sekiz yirmi dokuzlardaydı. Saman bu şu anki fiyatından bir bir buçuk lira daha düşüktü. Bugün mazot on dokuz lira, yirmi lira diyelim. Niye saman üç lira, üç buçuk lira? Şimdi biz besiciyle karşılaştığımız için besici bunu bize soruyor. Satan biz olduğumuz için, bizimle muhatap olduğu için bizden soruyor. E biz de karşı tarafa söylemek zorundayız. Yani e, saman olayında manipülasyon var. Yani e, fırsatçılık var. Nerede fırsatçılık var? Yapıldığı yerde, arazide stoklayanlar var. Yani e, nasıl diyeyim, yazdan stoklamış, paketlemiş veya paketlememiş, üzerini örtmüş, e, kışa saklıyor. E, bir dönem e, piyasaya salmıyorlar malı, az salıyorlar, fiyatı yükseltiyorlar. Ondan sonra bir salıyorlar, tekrar birkaç ay sonra aynısını yapıyorlar gibi. Yani maliyetlere baktığımız zaman, saman maliyetine baktığımız zaman dediğimiz gibi akaryakıtta gerileme var. E, işçi maliyeti zaten e, bilmiyorum, e, buradan söylemek çok mu doğru olur ama birçoğu sigortasız işçi çalıştırıyor zaten. Yani sadece maaşına bin lira fazla vermekle bu maliyetler bu kadar yükselmemesi lazım. E, buradan köylüye de söylüyoruz, biz sadece satıcıyız. Biz de alıp satıyoruz. Çiftçiye söylemek istiyorum bunu. Yani bir kayıt altına alınması lazım. Şimdi e, İç Anadolu'da olsun, Doğu'da olsun birçok yerde yüzde yetmiş oranında e, biçerciler araziyi saman karşılığı biçerler. Araziden çıkan samanı da kendileri alırlar. Anlatabiliyor muyum? Abi para karşılığı alanlar da var. Çiftçiden alanlar. Kimi bazı bölgelerde köy, köylü samanı vermez. Bir yere yığar. Köy olarak komple. E, komple presçiye, yani e, şu hale, çuval haline getiren kişiye satarlar.
E, köylü değil yani neticede. Köylüden kaç aldıklarını biz de bilmiyoruz. O başka bir muamma. Bize kapalı kutu. Yani Türkiye'de şu son bir yıl içerisinde aşağı yukarı bütün sektörlerde bu var. Fırsatçılık var. Bizim milletimiz önceden, eskiden böyle değildi. Yani e, sade stokla alakalı değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir bakıyorsun aynı ürünü birisi üçe satıyor, ötesi altıya satıyor. Bugün internete gir, araba piyasasına bak. Aynı model araç, aynı araç, aynı araç. üç yüze birisi satıyor, dört yüz lira birisi yazmış. Modeli de farklı değil, hiçbir şey farklı değil. Yani tutan tutturabildiğine gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir şey var. Bu denetimsizlikten midir? Başka bir şey mi var? Bunu anlam, ben buna anlam veremiyorum yani. Biraz doymuşluk var.
Malların maliyeti şöyle, yemler pahalı, hayvanların yiyeceği pahalı, samanı pahalı, bir şeyin yanına varılmıyor. Biraz sıkıntı orada. Yani mağdur kalıyoruz. Sizden bir yardım bekliyorum. Bunu yemini düşürmeniz lazım. Yiyeceğini, içeceğini düşürmeniz lazım. Sizden o yardım bekliyorum şu anda.
Saman Bafra'da çıkan bir şey değil. Saman dışarıdan geliyor. Şu anda e, buğday ve mısır e, geçmiş yıllara oranla biraz daha uygun olduğu için yurt dışından falan geliyordu. Onun için saman dışarıdan geliyor, biraz pahalı geliyor buraya. Ama e, bizim çiftçimizi burada şeker pancarını teşvik edebilirsiniz. Şeker pancarının posası var. Biz şu anda onları satıyoruz. Küspe diyoruz biz buna. Şeker pancarının posasıdır bu. Şeker pancarının sadece şerbetini alıyor, geri kalan şeyini kesiyor. Ee, bu e, daha önce bunu Bafra çok üretiyordu. Çarşamba'da şeker fabrikamız vardı. Şu anda atıl durumda duruyor. Onu e, siyasilere buradan sesleniyoruz. E, bir türlü açamadılar. E, daha önceki yıllarda e, ben aşağı yukarı on beş on altı yıl grup başkanlığı falan yaptım. E, şeker pancarı ile ilgili. Şeker pancarına teşvik etmeye uğraştılar insanları. Tekrar e, bir miktar ekim var ama çok az. E, burada şeker pancarı ekimi olursa hayvan yetiştiricileri biraz daha yemini daha uyguna temin edebilirler. Çünkü onun posası e, hayvanlara yarayan bir şey, e, doyurucu bir şey. E, ben onu demek istiyorum. Yani e, ilginize teşekkür ederiz. E, e, samana gelince saman burada olan bir şey değil. Yozgat'tan, Doğu'dan, Urfa'dan, Diyarbakır'dan, dışarıdan geliyor. E, nakliye fiyatları pahalı olduğu için maliyetleri yüksek oluyor. Ha, biraz e, geçen kışa göre biraz daha bu yıl nakliye fiyatlarından e, bir tarafa kendisi pahalı, biraz kıttı, onun için biraz yüksek satılıyor şu anda. E, ama e, inşallah ilerleyen zamanlarda e, buğday ekimi fazla olur da fiyatlar düşer o zaman. E, iki bin yedi yılına kadar, iki bin dokuzda falan kapandı bizim Çarşamba şeker fabrikamız. iki bin dokuz yılına kadar bizim Bafra'da şeker pancarı üretimi iki yüz yetmiş bin iki yüz seksen bin ton civarındaydı. Şu anda üç bin ton civarında. Yani çok düşük bir rakamlarla şu anda çeltik ekimi yapıyor vatandaş. E, sebzeye ağırlık veriyor. Aslında şeker pancarın e, ekse çok daha güzel, sabit bir e, geliri var. E, alım garantisi var. E, zarar garantisi yok. Devlet teşvikli, avansı var. E, alım e, garantisi var. Onun için şeker pancarına insanları teşvik edersek e, bu konuda bir e, siyasilere buradan sesleniyoruz yani. E, şeker pancarını dile getirsinler. Bakın seçimler var. E, bunları dile getirin. Şeker fabrikamızı açsınlar. Şeker fabrikamız orada şu anda atıl durumda duruyor. Yani e, parçaları e, eskimiş. Yenilediler ama açamadılar bir türlü. Bunu açarlarsa daha güzel olur. Bafra için çok güzel bir gelir kaynağı, nakliye sektörü çalışıyor. Ne bileyim e, insanların, e, işçilerin, bir sürü insana iş teşvik oluyor o zaman. Yani şeker fabrikasını açmaya uğraşalım.